Birlikte yeni bir arkadaşlar videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir sonraki videoda çekemediğim, yani yapamadığım yeri yapacağız arkadaşlar bugün. Tam neresiydi? Tam da burasıydı. Buraya giremiyorduk. Halen de giremiyoruz. Ne oluyor ben de anlamıyorum arkadaşlar. Hiç anlamadım. Ne yapacak? Onu da bilmiyorum. Çünkü bu modu herkes oynayabiliyordur. Ama sadece galiba ben oynayamıyorum. Hı. O zaman arkadaşlar yeni dünyalarda da şöyle açalım burayı da. Arkadaşlar burada Poco da geldi. Bakın Dynamike de varmış. Böyle. Ben bakın böyle böyle ilerledikten sonra Dynamike veriyordu. Bir sonraki videoda sadece koş sadece bir tane bölüm oynuyorduk. Bir iki tane bölüm oynayabildik. Ama arkadaşlar bu sefer ne yapacağız söyleyeyim mi? Buranın en sonunda El Primo var. Buradan biz kaçtayız? ikideyiz ya. Ben bunu işte beşe getireceğim. Ta buradan beşe kadar çıkacağız arkadaşlar. beşe çıktıktan sonra video bitecek arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. Bunun için elmas toplamak lazımmış. O yüzden gördüğümüz elmasları almalıyız. Almazsak olmaz. Yoksa video uzun sürer. Hoppa. Hop. Karşıda bir tane elmas var. Şimdi onu almaya gidiyorum. Bir de tam da trenin önünde olmuş. El Primo. Showtime. Hop. Hoppala. Hayır, kafaya vurduk. Hop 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 hop. El aldık. El yazabildik. El mi? El Primo vardı. Primo. Şöyle zıpla zıpla kaç, zıpla kaç. Hop. Hop hop. Oo, çıkabildik, kafayı da vurduk. Güvenlikçi geldi, kafayı da vurduk. Nasıl ölebildik ya? Kutumuzdan ne geliyor? Sprey. Öyle. Yine başka bir tane kostümümüz var mı? Robottan başka. Belki vardır. Öyle bir bakalım.
Aa, Spike, Dynamike, El Primo, Piper, Meg. Wow, altmış bin tane istiyor. Çok fazla, bende o kadar yok. iki yüz on beş lira var, hiçbir şey alamam ki. Bu bile yirmi bin. Bu bile yirmi bin. iki yüz, beş yüz, üç yüz. Bir tane mi lazım? Tüh ya, alamıyoruz. Neyse, hadi bakalım. Ah be, yapamadık arkadaşlar. L P aldık. L P olacak. L P. Olamaz. Elması kaçırdık. Gördünüz mü arkadaşlar ya? Elması kaçırdık. Olmadı bu bir daha. Oo, elmas battı bize galiba. Buradaki sivri elmaslar. Bir daha yapacağım. Basmadı. L P. L P. L P. Taktik. <laughs> Hop. Arkadaşlar, zor anlarda kay kay kullanacağım. Çünkü neden olmasın? Ne oluyor L P? Arkadaşlar ben elmas toplayıp geliyorum hemencik. Arkadaşlar bu çok zor bir şey. O yüzden bunu üçe kadar götüreceğiz. Ben birazcık yapabildim. Böyle. Birinci hediyeyi alalım. Ve ikiye bile zar zor geldim. Ben de ne kadar zor arkadaşlar. Bunu üçe kadar yapacağız bence. Çünkü beş olması bayağı bir uzun sürer. Evet, şöyle coinlerimizi alalım. Hop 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 hop. Hop, zıp zıp ayakkabı. Hayır, kafamızı vurduk. Bir anahtar mı? Hayır, asla. Sıfır topladık.
Öyle birazcık nadir, o yüzden geç bulunuyor. Hmm, işte. Şimdi de geri çıktık, geri düştük. Geri çıktık. Geri öldük. Hayır. Böyle yapacağım, yapayım diyecektim arkadaşlar. Böyle bir tane olsun. Ha. Aa, bak böyle yapayım diyecek. Böyle yapayım diyecek. Hop. Az önce gösterdiğim gibi yapacaktım işte arkadaşlar. Tam tutturamadım o yüzden. Hadi bakalım birazcık hızlanma. Hızlanalım. Hızlansak böyle oluruz. Hop böyle yapacaktım. Hop hop. Ay, aha da işte var. Nasıl ya? Bir dakika, bir tane veriyorum. Nasıl oldu bu? Nasıl lan? Aa, ileride bir şey var. Bu ne? Ay. Yine kaykayımızı kullanmadan gitti. Benimki öyle değil ki galiba. Dur kendimkine bakacağım. Lazım olduğu zaman bakarız. Hatta şimdi bakalım. Yo, benimki normal. Gıcır gıcır. Ne geldi? İkili mi? İki tane zıplama mı? Huhu! Oha. Ama çok da bir dozu varmış. Abi sıfır tane topladık. Bir dakika arkadaşlar, ben bir daha geleceğim. Evet arkadaşlar, iki tane kaldı elmas. Şu anda onları da sizinle hemencik yapacağım. Hayır, polis geldi. Hoppa. Hepsini alamadık ya. Düşüyordum. Hoppala. Hoppala. Tamamdır. Buradan oraya çıkamıyormuşuz ya. Keşke çıkabilsek. Şimdi hareketimizi yaptık. Bir kere daha yapalım. Artık daha yapmayalım. Kaç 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 kaç. Hop, kaçalım kaçalım kaçalım. Hadi son iki tane kaldı. Hadi hadi hadi. Hop. Orada bir pırıldama gördüm. Ve dört tane oldu. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Vurmayalım vurmayalım. Ah be, alamadık.
Hadi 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 olacak bu, hadi. Hayır, vurduk kendimizi. Bir tane anahtar verelim, yok ya vermeyelim. Yine en yavaş moddan başladık ya, çok yavaş bu. Bir kere şuraya çıkayım. Ha şöyle çıkmıyor ya. Ola arkadaşlar bu arada o şapkaları alaraktan sen daha yeni bir tane karakter açtım. Bir tane kutu gelmişti, içinden iki tane çıktı ve aldım. Evet arkadaşlar, öyle yaparak daha hızlı alabilirsiniz şeyleri mesela. Benim de çarpmamam lazım. Evet. Evet arkadaşlar, orada. Yes be, aldım. Çarpma çarpma. Bari yapana kadar çıkalım. Oh, oh, düşeceğim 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 düşeceğim. Düşmemeliyim. Hoppala. Hop hoppala. Son anda. Hop. Tak. Hmm. Artık rahatım. Nasıl? E benim sağ yapmam lazım. Neyse. Yaptık arkadaşlar. Sonunda be. Sonunda. Yeni kilit çatılsın, açılsın. Ne gelecek? Tak. Kay kay güzel ya, güzel. Şöyle bir karakterlerimize bakalım. Bir tane. Bir tane ne? Burada var. Diyor. Bunu kullanabiliyor muyuz? Ee, ücretsiz. Ee, ücretsiz şeyler mi izliyor? Evet, bunu da alamıyoruz arkadaşlar galiba. Şöyle. Hemencik bir şeyler var orada. Aa, az önce kullandığımız kanka. otuz bin mi? Yuh be. iki yüz seksen bayağı iyiymiş ya. Şöyle ücretsiz bir tane yok mu? Aha da burada. Ücretsiz. Aa, bu da ücretsiz. Arkasından yıldız çıkıyor. İşte bu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.